Yok artık. Gerçekten çalışıyor. Çalışacak tabii. Yoksa onca bilgiyi nereden öğreneceğim? E şimdi ne yapacağız?
Kameraya bak.
Başlık falan takmayacak mıyız?
Dı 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 dı.
Ne başlığı Hayri? Bu en yeni modeli.
Dı annem.
Başlığa falan gerek yok. Hmm, çok heyecanlı. Cihaz aklımdan geçenleri direkt size söyleyecek.
Çok güzel geçiyor günlerde benim çilekli sütüm.
Ama önce ayar yapalım. Yapalım yapalım. Nasıl? Duyabiliyor musunuz? Ben duyamıyorum.
Hatta bak geri kaldı.
Sadece kağıtlar var. Sanki müzik kızartması gibi.
Yaptı gün en güzel ürün.
Ay, ama siz de biraz zorlayın kendinizi.
En güzel tarihini oynuyor
İlk denemeniz olduğu için ben bazı soruları düşüneyim. Siz de aklımdan geçenleri okuyup cevap verin. Tamam.
Dur.
İlk olarak yarın sabah evden çıkınca nereye gideceğimi düşünüyorum.
Ben anlamı yalanı
Nereye olacak? Okula. Pekala. Okuldan dönünce birini ziyaret edeceğim.
Ta benim üzümlü kekim.
Güzel.
Ben sizlere nereye gideyim?
Sonra da çıkıp biraz dolaşacağım. Ama nerede?
Orası sizden daha yakınım.
Aha, elbette mahallede.
Hep peşinden nereye?
Kamil, sıra sende. Bak, bütün sorulara Hayri cevap verdi.
Baba bir kez anneme söyleyeyim.
Üstelik hepsini de bildi.
Sizle nereye gideyim?
Arkadaş, nasıl akıl okuma ucunda Hayri gibi olmuş.
Sanırım sizden daha yakınım. Hep peşinden nereye?
Soruyorum. Yarın dışarı çıkarken yanıma hangi eşyayı alacağım?
Bir kez de annemi söyleyeyim.
Tamam tamam.
Bir, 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 bir dakika. Ama böyle önemli bir makine boşu boşuna çalışıyor. Doğru. Bu kağıtları bir de defterini. Hı?
Hayır.
Gerçekten aklımı okudunuz. Şimdi son bir soru soruyorum. Yarın mahalledeki işim bitince ne yapacağım?
Çok güzel geçiyor gelip ama de benim çilekli sütüm.
Tabii ki gideceksin. Oo, bu daha ne var? Makineyi aydınlatıyorsun değil mi?
Tanrım bak geri kalktı.
Size bir faydası yok da ondan.
Bugün en güzel ürünün bir güzel tarihini
Nasıl olmaz canım? E, soruları bildiniz demiştin. Soruları kasası olmayan eski radyo sayesinde değil, gözlem ve olasılık hesabıyla bildiniz. Olasılık hesabı da ne? Bir olayın ya da durumun gerçekleşme ihtimalini bulmamızı sağlayan hesaplama yöntemi.
Ürün. Güzel anne böyle Allah öpüşür.
Bu akıl okuma makinesi hiçbir işe yaramıyor öyle mi? Akıl okuma makinesi diye bir şey yok. Yarın ne olacağını günlerdir peşinde olduğunuz ve yaptıklarımı gördüğünüz için bildiniz.
Ben sizlere nereye gideyim?
Hepsi bu.
Sizden daha yakınım.
Amiral battı da el attığımız mahalleye gideyim.
Hep peşinde ben yüreği.
Hedeflerin yerlerini sen seçersen bulurum tabii.
Yüzümlü kekik.
Ne de olsa küçük hedefleri hep köşelere saklıyorsun.
Sen nereye gideyim?
Vay arkadaş.
Sizden daha yakınım. Hep peşinde bir baba yüreği.
Peki benim basketi kaçıracağımı nasıl bildin? O daha kolay. Üzerinde biraz baskı olunca hata yap.
Bitti.